Bizim bir derdimiz yok. Biz sevdiğimiz insana benzemeye çalışıyoruz. Biz Bediüzzaman Hazretlerini roman yazarı olarak görmüyoruz. Tarihçi olarak görmüyoruz. Edebiyat hocası olarak görmüyoruz. Biz Bediüzzaman'ı bir hareket lideri olarak görüyoruz. Sünnet-i Seniye'nin bu zamandaki tatbik olunabilecek şeklinin en iyisini yapan insan olarak görüyoruz. Onun için biz Bediüzzaman Hazretlerinin sarık sarmasını taklit ediyoruz. O sarmış, biz de sarıyoruz. Niye? Git Bediüzzaman'a sor. Bizim derdimiz değil onu izah etmek. Bediüzzaman şalvar giyinmiş. Biz de giyiniyoruz. Bir tane kendisini adam zanneden, şimdi ahirette üstadının hesap veriyor. Hassa büyük, kelleli bir herif demeye mecburum. Çünkü iftira ediyordu. Müslim Gündüz, Kürt adetlerini ihya etmek için Kürt kıyafeti giyiyor. Ben Kürt kıyafeti diye bir şey bilmem. 1904 yaşında, 45'te Elazığ'a gelmiştim. 4 yaşındaymışım. Elazığ'da kim ne giyiyorsa onu giymişim yani. Ben Kürt kıyafeti diye bir şey bilmem ben. Allah'a şükür ben Müslümanım. Ben menfi milliyetçiliğin bir zerresini dahi Allah bana bulaştırmamış. Kürt nedir? Türk nedir? Acem nedir? Arap nedir? Allah Resulüne ne oldu? Ve onun bu zamandaki mümessili Bediüzzaman'a ne oldu? Gitsin hesabını versin. Bizim böyle bir derdimiz yok. Bediüzzaman yapmış, o bu zamanda yapılabilecek sünnet-i seniyenin en iyisidir, en mümkünüdür. Onu yaparız. Üstad sarık giymiş, sarık sarmış, cübbe giymiş, efendim şalvar giymiş, mes lastiği giymiş ayağına, yazın sıcağında, kışın soğuğunda. Aczmendilerin hepsi öyledir. Hemen hemen. Yani sarık meselesi bizim putumuz değil, inancımız. Sakal bizim putumuz değil, inancımız. Risale-i Nur bizim putumuz değil, inancımız. Bir insan manayı ismiyle neyi severse o onun putudur. Manayı harfiyle neyi yaparsa o onun inancıdır.
Biz Risale-i Nur'u da, Bediüzzaman'ı da, sarığını da, yolunu da, yordamını da manayı harfiyle Allah ve Resulünün yoluna gittiği için tatbik ediyoruz, taklit ediyoruz. Onun için bizim putumuz yok. Gelirsin bu dergahta en yaramaz adamlar, en yaramaz adamlar foteriyle bu dergahta 3 ay kravatıyla, foteriyle ben kalmak istiyorum demiş kalmıştır. İslami cemaatlerden de çok beyaz sarıklı kardeşlerimiz vardır. Gelir dergahımıza dersini dinler, çıkar gider. Sen de gelirsin, biz neyiz, neyin nesiyiz? Doğru muyuz, yanlış mıyız? Gelirsin, bakarsın. Hesaban gelirse alırsın, hesaban gelmese gıybeti üstüne, bedduayı arkasına takarsın, çeker gidersin. Dergahımız herkese açık. Tür adam. Üstadın zamanında ona kıyafet anlamında benzemek isteyen abiler olmuş. Üstad müsaade etmemiş. Ben vazifeliyim kardeşim. Ecdadımı temsil ediyorum demiş. Kim demiş, kime demiş, ne zaman demiş, nasıl demiş. Bana Risale-i Nur'dan delil gösterin. Demişlerden bıktım artık. Ben demişlerden bıktım. Risale-i Nur'da yazılı bir yer bana gösterirsen onun üzerindeki fikrimi söylerim. Şeriat hakim olana kadar bu zamanda fitne sebebi olmaz mı? Buna fitne diyen fitnekardır. Allah Resulü'nün kıyafetine fitne diyen terbiyesizdir, seviyesizdir ve fitnekardır. Bediüzzaman'ın kıyafetine bu şeriat gelene kadar bu adam niye böyle giyiniyor diyen terbiyesizdir, fitnekardır, ahlaksızdır. Bu nasıl sözdür böyle? Bediüzzaman giydiği kıyafete şu olur, bu olur deyip, ya bunu böyle böyle demeyin de Allah dünyada bir erkekleri yaratmış, bir de karıları yaratmış. Allah alemde bir recül yaratmış, bir de karı yaratmış, karı yaratmış. Deyin ki biz karıyık. Bu iş bizi sıkar. Bunlar erkek işi. Ha böyle deyin. Çıkın kenara, ben de size eyvallah diyeyim. Erkek işine bulaşmayın. Tamam kardeşim, güzelim. Bunlar erkek işi.